bin dokuz yüz sekizde kırk bin dokuma işçisi kadın New York'ta daha iyi çalışma koşulları ve yaşam hakkı için greve çıkma kararı aldı. Fabrikada devam eden grev sırasında polisin kadınları fabrikaya kilitlemesi sonucunda çıkan yangında yüz yirmi dokuz kadın işçi yakılarak katledildi. Mücadelelerini isyan tarihine yazdıran kadın işçilerin direnişi bugün tüm dünyada kadınlara ilham oluyor. Bizler de bir kez daha buradan yaşamlarımızı çalmak isteyenlere karşı buradayız diyoruz. Bugün ülkemizde de A K P iktidarı kadın düşmanı politikalarıyla yüzyılları aşan mücadelemizle elde ettiğimiz kazan-, kazanımlarımıza saldırıyor. Haklarımızı gasp ediyor, erkekleri cesaretlendiren cinsiyetçi söylemlerde bulunuyor. Bu ülkede her gün en az üç kadının en temel haklarından biri olan yaşam hakkı erkekler tarafından ellerinden alınıyor. Peki kadınlar katledilirken A K P ne yapıyor? Kadına yönelik her türlü şiddetin önlenebilmesi için bütün mekanizmalarıyla mücadele etmesi gerekirken erkek egemen yargı İpeker'e tecavüz eden uzman çavuşu serbest bırakıyor. Nadira Kadirova cinayetinde birinci şüpheli olan A K P İstanbul Milletvekili Şirin Ünal milletvekilliğine devam ediyor. Ancak Melek İpek gibi hayatını savunan, ölmemek için öldürmek zorunda kalan kadınlar haksız ve hukuksuz cezalandırılıyor. Kadın cinayetlerinde ise cezasızlık adeta bir kural haline getirildi. Devlet bir yandan cezasızlık ile faillere cesaret verirken diğer yandan koruma kararlarını yerine getirmeyerek kadına şiddet konusunda önlem almayarak altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanun ve İstanbul Sözleşmesi'ne açıkça saldırarak kadınları savunmasız bırakmaya çalışıyor. Bu da yetmez gibi fetvalarla kadınların hayatı kuşatılıyor. İşte bu yüzden diyoruz ki kadın cinayetlerinin ve kadınlara yönelik saldırıların faili devlettir. Biz kadınlar biliyoruz ki eşit ve özgür yaş- bir yaşam mücadelemiz devletin erkek egemen de, erkek egemen hukukuna ve yasalarına sığmaz. Bu yüzden dünyayı yerinden oynatacak cesaretimizle eşit ve özgür bir yaşamı kurma kararlılığımızla sekiz Mart'ta sokaklarda olacağız. İktidar toplumu kendi istediği şekilde yeniden inşa etmeye çalışıyor. Türk Sünni, heteroseksüel, beyaz ve erkek kimlikleri dışında kalan herkesi kriminalize etmeye adeta ant içmiş halde. Kadınları ve L G B T artıları nefret söylemleriyle hedef gösteriyor, saldırıya uğramalarına ve öldürülmelerine göz yumuyor. Ne yaparlarsa yapsınlar, bizler tüm renklerimizle yan yana olmanın coşkusuyla tüm L G B T artı fobik saldırılara karşı birlikte direneceğiz. Pandemiyle birlikte kadın işsizliği artarken kadınlar daha fazla yoksullaşıyor ve kamusal alandan giderek uzaklaştırılıyor. Özellikle okulların ve kreşlerin kapalı olması kadınların çocuklara yönelik çocuklara dair tüm sorumlulukları tek başına üstlenmesine sebep oldu. Evden çalışmak zorunda kalan kadınlar ev içi emek sömürüsüne daha fazla maruz kaldı. Dışarıda çalışanlar ise kreşler kapalı olduğu için ya-, çocuklarını yanlarında iş yerlerine götürmek zorunda kaldı.
Ço- okullar, kreşler kapalıyken kadınlara idari izin verilmedi. Pandemi sürecinde işten çıkarma yasağını bertaraf etmek için Kod yirmi dokuz adı altında birçok işçi emekçi kadın cinsiyetçi uygulamalar, uygulamalar sonucu işten çıkarıldı. Pandemi sürecinde kadınların sağlık hakkına erişimi de engellendi. Sağlık alanında var olan eşitsizlikler daha da derinleşti. Özellikle kadınların kürtaj hakkına erişimi tüm dünyada baskılarla engellenmeye çalışıldı. Kadınlar bütün bu baskı ve engellemelere rağmen mücadelede ısrarcı oldu. Bu vesileyle buradan Polonya, Arjantin, Meksika'da kürtaj yasaklarına karşı direnerek çok önemli kazanımlar elde eden kadınların direnişini selamlıyoruz. Ülkemizde de tüm dünyada olduğu gibi pandemiyi fırsat bilerek tüm direnişlerin önünü kesmek isteyen A K P iktidarına karşı yine sokaklarda en önde mücadele eden kadınlar oldu. Kadınlar pandeminin tüm olumsuzluklarına rağmen hakları için direnmekten, eşit ve özgür bir yaşam için mücadele etmekten geri durmadı ve bu sekiz Mart'ta da geri durmayacak. Bugün erkek ve devlet şiddeti her yerde. Kürt illerinde kadınlar tecavüz politikalarıyla sindirilmeye çalışılıyor. Örgütlü mücadele veren kadınlar her alanda devlet şiddetinin hedefi oluyor. Ekin Van'dan sonra Gökçe Kurban'ın da kadın bedenine yönelik cinsel ve fiziksel işkence sonucunda katledilmesi devletin kadın düşmanlığının somut örneğidir. Genç kadınlar kadın üniversitesi istemiyoruz diyerek eylem yaptıkları için polis taciziyle, çıplak arama işkencesiyle yıldırılmaya çalışılıyor. Boğaziçi direnişine katılan L G B T artılar iktidar yetkilileri tarafından hedef gösterilerek nefret söylemlerine, saldırılarına maruz bırakılıyor. Kadınların uzun mücadeleleri sonucu elde ettikleri eş başkanlık kazanımı, kazanımı iddianamelerde suç olarak gösteriliyor. Belediyelere atanan kayyumlar kadınların erkek ve devlet şiddetine karşı ulaşabilecekleri, dayanışabilecekleri merkezleri kapatarak kadınları güçsüzleştirmeye ve yalnızlaştırmaya çalışıyor. Kentleri erkekleştiriyor. Göçmen ve mülteci kadınlar nefret söylemlerinin hedefi haline geliyor, ucuz iş gücü olarak emekleri sömürülüyor. Yapılan tüm bu saldırılara, kadın düşmanı politikalara ve de nefret söylemlerine, transfobiye, homofobiye karşı birlikte mücadele etmekten vazgeçmeyeceğiz. Biz kadınlar bugün elde ettiğimiz tüm hakları mücadele ederek kazandık. Daha fazlasını kazanmak için mücadeleyi büyüteceğiz. İstanbul Sözleşmesi'ni uygulatacağız, tüm dayanışma, kadın dayanışmasını yargılatmayacağız. Kadın cinayetlerine son vereceğiz, kadınların eşit ve özgür yaşayacağı bir dünyayı da biz kuracağız. Yaşamın her alanında ayrımcılığa, yoksulluğa, erkek ve devlet şiddetine karşı direnmeye ve örgütlü mücadelemizi büyütmeye devam edeceğiz. Tüm kadınları sekiz Mart'ı coşkumuzla, isyanımızla sokaklarda karşılamaya ça- çağırıyoruz. sekiz Mart Pazartesi günü saat on dört otuzda Sakarya Meydanı'nda buluşuyoruz.
Ayrımcılığa,
Yoksulluğa,
erkek ve devlet şiddetine karşı
Özgürlüğümüz için isyandayız. sekiz Mart'ta sokaklardayız.
Çok güzel oldu.